Herkese merhabalar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere içli köfte tarifimle geldim. Bu tariften sonra herkes içli köfte yapabilecek. Asla hamurunda çatlama patlama olmuyor. Gönül rahatlığıyla yapabileceğiniz harika bir tarif. Buyurun yapımına geçelim. İçli köftenin yapımına iç harcını hazırlamakla başlayalım. İç harcı için 900 gram kuru soğan güzelce ayıklayıp yıkadım ve 600 gram da kıyma kullanacağım. Bütün soğanları elde doğruyorum. Dilerseniz robottan da çektirebilirsiniz. Eğer soğanları robottan çektirecekseniz suyunu mutlaka iyice süzün, daha sonra kullanın. Ben genelde içli köfte yaparken soğanları bu şekilde elde doğrarım. Soğanların hepsini güzelce doğradım. Şimdi artık pişirmeye başlayabiliriz. Uygun bir tavanın içerisine 600 gram kıymayı ve 1 çay bardağı sıvı yağı alarak ilk etapta kıymamı güzelce kavuruyorum. Ben içli köfte yaparken genelde soğan miktarını kıyma miktarından biraz daha fazla tutuyorum. Siz dilerseniz kıyma ve soğanı eşit miktarlarda da kullanabilirsiniz. Kıymayı güzelce kavurdum. Bu kıvama geldikten sonra içerisine doğramış olduğum kuru soğanları ilave ediyorum. Soğanları ekledikten sonra orta ateşte ortalama 10 ila 15 dakika arasında soğan ve kıymayı güzelce kavurmamız gerekiyor. İlk etapta soğan miktarı gözünüze fazla gelebilir ama daha sonra piştikçe soğanlar azalıyor. Dediğim gibi ben biraz soğanı fazla kullandım. Siz dilerseniz soğan ve kıyma miktarını eşit bir şekilde de kullanabilirsiniz.
Kıyma ve soğanı orta ateşte 15 dakika boyunca güzelce kavurdum. Bu kıvama geldikten sonra içerisine 1 yemek kaşığı biber salçası ve 1 yemek kaşığı da domates salçası ekleyerek kavurmaya devam ediyorum. Salçayı ekledikten sonra salçanın kokusu çıkana kadar kavurmaya devam edelim. Ortalama 1-2 dakika kavurmamız yeterli olacaktır. Şimdi de içerisine tereyağı ilave edeceğim. Ortalama 1 yemek kaşığı kadar, yani 30-35 gram kadar tereyağı ekliyorum ve kavurmaya devam ediyorum. Şimdi de içerisine tuz ve baharatları ekleyeceğim. 1 tatlı kaşığı tuz, 1 tatlı kaşığı pul biber, 1 çay kaşığı karabiber ve yarım çay kaşığı da kimyon ekliyorum. Tuz ve baharat miktarını damak tadınıza göre ayarlayabilirsiniz. Baharatları ekledikten sonra tekrardan karıştırıyorum. Ve son olarak içerisine minik minik doğramış olduğum yarım demet maydanoz ilave edip ocaktan alacağım. İçli köfte yaparken sizlere tavsiyem iç harcınızı bir gece öncesinden hazırlayıp soğutun. Üzerini güzelce kapatıp buzdolabında bekletin, iyice donsun. Ertesi günde hamurunuzu yoğurup hazırlayabilirsiniz. Bu şekilde çok daha pratik oluyor. Ben şimdi bir gece öncesinden iç harcımı hazırlıyorum ki iyice donsun. Ertesi günde hamurunu yoğurup içli köftelerimizi yapacağız. Maydanozu ekledikten hemen sonra ocağın altını kapatıyorum artık ve iç harcımız hazır. Şimdi hemen bu iç harcını bir borcamın içerisine aktarıp oda ısısına gelmesini bekleyeceğim. Oda ısısına geldikten sonra üzerini streç film yardımıyla kapatıp buzdolabında bir gece boyunca bekleteceğim. Ve ertesi gün şimdi de içli köftemizin hamurunu hazırlamaya başlayalım. Hamuru için uygun bir kabın içerisine 3 su bardağı içli köftelik bulgur ekliyorum. Lütfen buraya dikkat edelim. İçli köftelik bulgur kullanacağız. 3 su bardağı içli köftelik bulgurumu ekledim. Şimdi de 2 su bardağı çiğ köftelik bulgur ekliyorum. Toplamda 5 su bardağı bulgur kullanacağız. 3 bardağı içli köftelik, 2 bardağı da çiğ köftelik bulgur olmalı.
Şimdi de yarım su bardağı irmik ve bir tatlı kaşığı da tuzumu ekleyerek güzelce karıştırıyorum. Artık içerisine su ilavesi yapacağım. Bu tarifimizde un kullanmıyoruz. Sadece vermiş olduğum bu malzemeleri kullanıyoruz. Sizlerden ricam vermiş olduğum ölçülerin dışına çıkmadan ve püf noktalarına dikkat ederek bu tarifi mutlaka ama mutlaka yapın. Emin olun ne çatlama ne de patlama hiçbir şey olmayacak. Ayrıca hamurun kıvamı da çok güzel oluyor. Şimdi içerisine 3 su bardağı su ekliyoruz. Burada suyumuzun sıcaklığı soğuğa yakın ılık olmalı. Kesinlikle sıcak su kullanmıyoruz. Soğuğa yakın ılık sudan 3 bardak ekleyip güzelce karıştırıp demlemeye bırakıyoruz artık. Şimdi bulgurun üzerini hava almayacak bir şekilde kapatacağım. Ortalama 15-20 dakika kadar bekleteceğim. 15-20 dakika kadar yeterli gelecektir. Daha sonra da hamurumuzu yoğurmaya başlayacağız. Ve 20 dakika sonra şimdi hemen bulgurun kıvamına bakalım. Görmüş olduğunuz gibi bu kıvamda. Şimdi genişçe bir leğenin içerisine aktarıyorum ve üzerine bir adet yumurta kırarak artık yoğurmaya başlıyorum. Hamur yoğurma makineniz varsa hamur yoğurma makinesinde de yoğurma işlemini yapabilirsiniz. Yanıma da bir miktar su alıyorum. Arada elimi ıslatarak hamurumu yoğuracağım. Ama sudan çok fazla kullanmıyoruz. Maksimum yarım su bardağı su kullanıyoruz bu aşamada. Onu da arada elimizi hafifçe ıslatarak yoğuracağız ki hamur elimizi incitmesin. Dediğim gibi dilerseniz hamur yoğurma makinesinde de yoğurma işlemini yapabilirsiniz. Makinede yaparken de yarım su bardağı sudan her defasında birer ikişer yemek kaşığı ekleyerek yoğurun. Çok fazla su ilavesi yapmıyoruz. Şimdi de artık arada elimizi hafiften ıslatarak hamurumuzu yoğurmaya başlıyoruz. Ortalama 30 dakika boyunca hamuru yoğurmamız gerekiyor. İçli köfte yaparken dikkat etmemiz gereken en önemli noktalardan bir tanesi içli köfte hamurunun güzel bir şekilde yoğrulmuş olması. Eğer hamur güzel yoğrulursa gerisi zaten çok kolay bir şekilde gerçekleşiyor. Hamuru yoğurmak için sizlere küçük bir püf noktası da vermek istiyorum. Herkesin evinde olmayabilir ama olanlar için bu önemli. Eğer evinizde kıyma makinesi varsa hamuru 2 defa kıyma makinesinden geçirin. Hiç yoğurmanıza gerek kalmayacaktır. Makineden geçirdikten sonra 1-2 dakika hamuru toparlayın. İçli köfte hamurunuz hazır hale gelir. Ama kıyma makinesi olmayanlar hamuru güzel bir şekilde yoğurmalı.
Hamurumu tam 30 dakika boyunca arada çiğ köfte yapar gibi, arada da hamur yoğurur gibi yumruklayarak yoğurdum ve artık hamurum istediğim kıvama geldi. Şimdi sizlere kıvamını detaylı bir şekilde de göstereceğim. Şimdi burada hamura dikkat ederseniz ele yapışan bir kıvamda ama ellerimizi yıkadıktan sonra bu yapışkanlık gidecektir. Hamurun kıvamına dikkat edin lütfen. Şimdi bu aşamada hiç elimi yıkamadan hemen hamuru küçük küçük parçalara bölüyorum. Daha sonra ellerimi yıkayıp artık içli köfteleri açmaya başlıyorum. Bütün hamuru küçük parçalara böldüm. Şimdi artık açacağım. Açarken su ve bir miktar yağı da sıvı yağı yanımda bulunduruyorum. Ara ara elimi suya, ara ara da sıvı yağa batırarak açıyorum. Kimisi suyla daha rahat açar, kimisi de sıvı yağ ile. Şimdi de kıymanın, yani iç harcımızın son halini göstereceğim. Buzdolabında bir gece boyunca beklettik. Gayet güzel bir kıvamda. Şimdi artık içli köftelerimizi açmaya başlayalım. İçli köfte açarken sizlere çok önemli bir püf noktası da vermek istiyorum. İçli köfte açacağınız elinize eldiven takın. Bu sayede içli köfteleri ne kadar rahat bir şekilde açabildiğinizi göreceksiniz. Bu bilgiyi her yerde bulamazsınız. Bu dediğimi mutlaka uygulayın. Sizler de ne kadar kolay açıldığına şaşıracaksınız. Bir parça hamuru alıp elimde yuvarladıktan sonra bir miktar sıvı yağla avucumu yağlayıp artık içli köftelerimi açmaya başlıyorum. İlk defa içli köfte yapacak olanlar ya da içli köfte açamıyorum diyenler bu kısmı dikkatlice dinlesinler. Hamurdan bir parça alıp elimde yuvarlıyorum. Daha sonra avucumun içerisini bir miktar sıvı yağ ile yağlayıp eldiven takmış olduğum elimin işaret parmağıyla hamuru açmaya başlıyorum.
Hamuru ilk etapta işaret parmağımın uzunluğu kadar avucumun içerisinde sıkıştırarak açıyorum. Daha sonra avucumu serbest bırakarak yine işaret parmağımla her defasında kalın yerlerine bastıra bastıra içli köftemi açıyorum. Ve görmüş olduğunuz gibi incecik bir şekilde açıldı. Hamurunda da hiçbir şekilde yırtılma olmadı. Hamuru açtıktan sonra içerisine 2 çay kaşığı kadar, 2 ya da 3 çay kaşığı kadar iç harcımdan ekliyorum. Burada iç harcını eklerken ağız kısmını kapatacak kadar bir boşluk bırakın. Daha sonra güzelce toparlayıp ağzını kapatıyorum ve kenara alıyorum. İçli köfteyi dilerseniz benim yaptığım gibi üçgen bir şekilde yapın. Dilerseniz de yumurta şeklini vererek hazırlayabilirsiniz. Hatta dilerseniz yuvarlak bir şekilde de yapabilirsiniz. Hangi şekli seviyorsanız ya da hangi şekli daha kolay yapıyorsanız o şekilde yapabilirsiniz. Bu arada şunu da belirtmek istiyorum. Benim bu yapmış olduğum içli köfte tarifim Mardin ve Diyarbakır yöresine ait. Burada dilerseniz hamuruna salça ekleyerek yoğurabilirsiniz. İç harcına ceviz ekleyebilirsiniz. Bundan sonrası tamamen artık sizin zevkinize kalmış. Nasıl istiyorsanız o şekilde yapabilirsiniz. Ama ana ölçü bu şekilde olmalı. Hamur bitene kadar bütün içli köftelerimi hazırladım ve geriye de bu kadar iç harcım kaldı. Bu iç harcının üzerine de bir iki tane yumurta kırıp afiyetle tüketebilirsiniz. Vermiş olduğum bu ölçülerden toplamda 60 adet içli köfte çıktı. Tabi bu içli köftelerin büyüklüğüne ya da küçüklüğüne göre adet miktarı değişebilir. İçli köftelerin açma ve doldurma işlemi bitti. Şimdi artık haşlamaya başlıyorum. Yayvan bir tencerenin yarısından bir tık daha fazlası olacak şekilde su ekledim ve ocağa aldım, kaynattım. Kaynamaya başladıktan sonra içerisine bir çay kaşığı tuz ilave edip güzelce karıştırdım. Şimdi de içli köftelerimi artık haşlayacağım. İçli köfteleri suyun içerisine atmadan önce ağız kısımlarına bir kez daha üzerinden geçip kapatalım ve kaynar suyun içerisine atalım. Ben toplamda 3 defada içli köftelerimi haşladım. Tencereniz ne kadar büyük olursa o kadar çabuk haşlarsınız.
İçli köftelerden ortalama 10 taneyi suyun içerisine attıktan sonra bir kaşık yardımıyla hafiften sallıyorum. İlk etapta ağır olduğu için tencerenin tabanına yapışabiliyor. Kaşıkla hafiften dokunun, zaten havaya kalkacaktır. İçli köfteleri ilk etapta suyun içerisine attığımız zaman suyun kaynama derecesi doğal olarak düşüyor. Bekleyelim, kaynamaya başladıktan sonra tam 5 dakika boyunca içli köfteleri haşlayalım. Zaten pişenler hemen su yüzeyine çıkmaya başlayacaktır. Suyun yüzeyine çıkan içli köfteleri bir kevgir yardımıyla alıp bir süzgecin içerisine aktaralım. Bütün içli köfteler bitene kadar aynı haşlama işlemini uygulayalım. Dilerseniz içli köftelerinizi hiç haşlamadan bu şekilde hazırlayıp kapattıktan sonra derin dondurucuda dondurup daha sonrasında dilediğiniz zaman çıkartıp pişirebilirsiniz. Derin dondurucuya alacağınız zaman yağlı kağıt üzerinde aralıklı bir şekilde dizin, dondurun. Daha sonra da paketleyip dondurucuda muhafaza edebilirsiniz. Pişireceğiniz zaman da önceden çıkartın. Oda ısısına gelsin, yumuşasın. Buzlu bir şekilde sıcak suyun içerisine atmayalım. Oda ısısına gelip çözülsün. Daha sonra da yine aynı şekilde haşlayıp afiyetle tüketebilirsiniz. Tarifimi buraya kadar izlediyseniz sizlerden küçük bir ricam olacak. Tariflerimi beğeniyorsanız ve faydalı olduğunu düşünüyorsanız beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın lütfen. Ayrıca kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olup tariflerimi sevdiklerinizle paylaşarak bana destek olabilirsiniz. İçli köftelerden 12 tanesini de haşlamadan yağlı kağıt üzerine alıp saklama kabında kapağını kapatacağım ve derin dondurucuya atacağım. Daha sonra çözüldükten sonra pişireceğim. Sizler de dilerseniz hiç pişirmeden bu şekilde muhafaza edebilirsiniz. Ve artık bütün içli köftelerimi haşladım. Önce süzgece aldım. Suyu süzüldükten sonra da tepsinin içerisine aktarıp hepsini hazırladım. Şimdi sizlere ne kadar ince olduğunu, iç dokusunu ve kıvamını da göstermek istiyorum. Dilerseniz bu şekilde benim yaptığım gibi ben şimdi üzerine yoğurt ve tereyağı gezdireceğim. Bu şekilde yapın. Dilerseniz de yumurtaya bulayıp kızartabilirsiniz. Mardin ve Diyarbakır yöresinde içli köfteleri haşladıktan sonra yumurtaya bulayıp kızartırlar ve o şekilde servis ederler. Her iki şekliyle de çok güzel oluyor. İki tarifi de mutlaka deneyin. Şimdi sizlere içli köftelerimin kıvamını da göstermek istiyorum. Gerçekten muhteşem oldular. Bugün de bir tarifimin daha sonuna geldim. Sizler içli köftelerin son halini izlerken ben de sizlere veda edeyim.
Bugün sizlere ilk defa yapacak olanların bile hiç zorlanmadan yapabileceği harika bir içli köfte tarifi hazırladım. Bu içli köfte tarifimi gönül rahatlığıyla deneyebilirsiniz. Denedikten sonra mutlaka yorumlarınızı bekliyorum. Beni buraya kadar sabırla dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki tarifimde görüşmek üzere.